sadedeGel'den tekrar merhabalar. Bugün sadedeGel'in temel olarak sunduğu N L P yetkinliklerinden bahsedeceğiz. sadedeGel'i insanların kullanımı için mümkün olduğunca kolay yazmaya çalıştık. Aslında sadedeGel'in sadedeGel'le interaction içerisine girdiğinizde tek yapmanız gereken sadedeGel'in ana modülü içerisinde bulunan doc class'ını import etmek. Bu class'ı import ettikten sonra bütün metinlerle doğrudan çalışabilir hale geliyorsunuz. Biz bugün İlber Ortaylı Hoca'nın bir makalesinin ilk paragrafında bulunan bir parçacıkla çalışacağız. Tek yapmamız gereken bu Python stringini sadedeGel'in doküman objesinin içerisine parametre olarak vermek. Bakalım bu bize ne tür yetkinlikler sağlayacak. Class'ın reprezentasyonuna bak baktığınızda aslında verdiğiniz haber metninin tamamen aynısını geri döndüğünü görüyorsunuz. Yalnız bunun ötesinde class'ın sentence member'ına gittiğiniz zaman sadedeGel'in aslında demin class'ı instantiate ederken otomatikman haber metninin cümlelerinin ayrıştırdığını fark ediyorsunuz. Öte yandan herhangi bir cümlenin tokenlarına erişmek istediğiniz zaman sadedeGel'in otomatikman her bir cümlenin tokenlarını da çıkarttığını görüyorsunuz. Bunun da ötesinde daha sonraki e, videolarda anlatacak olduğumuz embeddinglerin de sadedeGel tarafından otomatikman üretildiğini görüyorsunuz. Word embedding dediğiniz zaman her bir cümlenin ilgili bert embeddingini sadedeGel tarafından alındığını görüyorsunuz. Bunun da ötesinde Rog one Score'un, Rog one Summarizer'ın daha sonraki videolarda izleyebileceğiniz üzere kullandığı belli özel metriklerin de doğrudan sentences objeleri üzerinden erişilebildiğini görüyorsunuz. Örneğin erişilebildiğini görüyorsunuz. Ya da benzer bir şekilde recall. Buradaki temel amacımız sadedeGel'i tek bir class üzerinden bütün N L P yetkinliklerine ulaşabilecek bir hale getirmek. Bu sayede kullanıcıların kolay bir şekilde sadedeGel'le çalışmasını sağlamayı hedefliyoruz. Tekrar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.